Bir belletmenlik gününden herkese merhabalar. Yurtta nöbetçi olduğum günlerde sabah erkenden uyanıyoruz. Tabii ki ilk işimiz kahvaltıyı hazırlamak oluyor. Burada hemen yumurtaları haşlıyorum, kahvaltıyı hazırlıyorum. Çayı demliyoruz. Daha sonra da kahvaltılık malzemeleri çıkarıyorum. Soğuk hava deposunda bulunan bütün her şeyi çıkarıyorum. Bir güzel onları yerleştiriyorum. Hava tabii ki karanlık oluyor. Genelde 6-6.30 arası bir saatte uyanıyoruz. Öğrenciler de 7-7.30 arasında uyanıyorlar. Çay böyle demlendi, yumurtalar haşlandı. Kahvaltıyı hazırladım. Daha sonra işim bitiyor ve odaya geçiyorum. Daha sonra da ben hazırlanmaya başlıyorum. Yatağımı topluyorum. Daha sonra giyiniyorum. Buradan hemen sonra da okula geçiyorum. Saat 8.30'da da okuldaki derslerim başlıyor. Sabah gittiğim gibi hemen kahve içiyorum biraz kendime gelmek için. Burada hayatı sorguluyorum. Daha sonraki teneffüslerde de kahvaltımı ediyorum. Öğle arası yine bir kahve içiyoruz. Teneffüslerde böyle defteri doldurdum ve okul bitti. Eve dönüyorum. Eve gelince yine bir kahve içtim. Bugün bol bol kahve içmişim. Sonra hemen pilatese gidiyorum. Pilates dersimi de yaptıktan sonra balıkları pişirtmeye gidiyoruz. Burada da kediyi seviyoruz ve eve dönüyoruz. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Gelecek videolar için bizi takip etmeyi unutmayın.